Merhaba arkadaşlar. Benim saklanmam gerekiyor çünkü benim marketten döndüğünde beni dövecek, bilgisayarını patlattım. Yeni bilgisayar almaya gitti. Benim dolaba saklamam gerekiyor. Hadi bay bay. Lan öf ya, bilgisayar. Ay, robot bilgisayarımı patlattı ya. Neyse markete gideyim ya. Ha, market orada. Şurayı yap. Aç kapıyı. Onlar ben yeni bilgisayar önümüzde. Ama bilgisayar neden nerede acaba? Bir tane bilgisayar kaç lira? Tam olarak 25 lira. Oo, pahalıymış ha. Tamam. Ama ben size 25 lira veriyorum. Alın bakalım. Teşekkürler. Ha, pardon, yanlış söylemişim. 25 değil. 25 bin lira. Ne? Yanlış söylemişim. Ne var yani bunda? Ha? Hadi 25 bin lira var. Öf. Hı, teşekkürler. Bilgisayarınız hayırlı olsun. Oh, eve geldim ya sonunda. Oh be, eve geldim sonunda. Robot arkamdan çekil. Sen yine bir daha bilgisayarı patlatırsın. Sana sonra cezanı vereceğim. Tamam mı? Tamam abi. Oh, yeni bilgisayarımla biraz vakit geçireyim. Gel bakalım küçük benim. Hı hı. Neyse bari Brawl Stars oynayayım. Neyse bari Brawl Stars oynayayım. 2 saat sonra. Oh, belim ağrıdı. Oh. Neyse biraz Brawl Stars'ta sıkıldım ya. Roblox açıldı mı acaba, bakayım. Açılmamış ya. Öf. Sen o işi bana bırak. Yok robot, sana bırakmak yok. Sen bir daha sefer her şeyi şey yaptın. Virüs yükledim bilgisayarıma. Bu bilgisayarda öyle olmayacak. Ben bu bilgisayara 25 bin lira ödedim ha. Neyse biraz şey oynayayım. Brawl Stars oynamaya devam edeyim. Ya sürekli kaybediyorum ama ya. Of. Aa! Kolum kırıldı. Kolum kırıldı. Kolum kırıldı. Aa, çok kötü oldu. Aa, ya, aptal bilgisayar. Arkadaşlar eğer bu video 10 like gelmezse bu bilgisayarı parçalarım.